Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eyüp. Arkadaşlar, bugün Ice Scream 4'te oyun bug'ı buldum. Onu göstereceğim. Oyunu bitirmenin bug'ı. Bir bug var. Böyle bir tane mineral buluyorsunuz. Onu da bu Boris'in yanına götürüyorsunuz. Ondan sonra o sizi itti mi? Hemen o basma yerine gidiyorsunuz. Basıyorsunuz. Oyun bitiyor. Bu kadar yani. Silah falan, koda falan hiç gerek yok. Bunu kullanabilirsiniz de kontrolümde başlattı beni. Heh. Arkadaşlar, şuraları bir hızlı hızlı geçeyim ben. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar, geldim. Geldim şimdi. Şimdi bakın. O minnak Rod'u bir bulalım. O minnak Rod'u bulalım. Neredesin minnak Rod? Minnak Rod, beni yine aratma. Hele bak yapacağım. Arkadaşlar, bakın hatta arkadaşlar kendim bir şey uydurdum. Şey. Yok. Boris'i gitme bug'ı. Ya. Nerede bu minnak Rod? Minnak Rod nerede? Minnak. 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 Ses yakınlardan geliyor. Neredesin minnak? Neredesin? Arkadaşlar, buradan alabiliyorsunuz. Neredesin minnak? Minnak, bak neredesin söyle. Minnak. Minnak. Arkadaşlar, ben minnak bulayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, kalite kontrol odasından şu minnak Rod'u aldım geldim. Şimdi o bug'ı yapacağım. Da reklam geldi. Hadi bakalım. Arkadaşlar, şimdi bug'ı yapıyorum. Şunun arkasına geçiyorsunuz. Şöyle ittiriyorsunuz. Bakın bu yürüyor ya. Bu yürüyor ya. Bu yürüyor. Bakın şöyle yürüyor.
Şimdi dönecek oraya bakın. Şuradan şöyle durun. Şöyle durun bakın. Oyunun bug'ı var. Şimdi şu butona basın. Artık oyun bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar yani. Öyle o kadar kodla uğraşmak. O kadar kodla uğraşmakmış. Şöyle silah bulmakmış falan hiç öyle.
Hey, what's going on in here, huh?
Burada bizim Rod geliyor.
Get back here!
Rod'u yakalayamayacak.
Get back here, you little bastard! Oh! Oh! Gosh, Mister. These kids are driving me crazy!
Arkadaşlar bug'ını gösterdim.
How could they run away again, huh?
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.